Merhaba sağlık dostları. Bugün besleyici yiyeceklerin dünyasına ve vücudunuz için inanılmaz faydalarına dalıyoruz. Haydi başlayalım. İlk olarak yeşil yapraklı sebzeler. Ispanak, kara lahana, marul, roka ve pazı gibi. Bu yeşillikler lif, vitamin ve mineral deposu. Bağışıklık sisteminizi güçlendirir, cilt sağlığını destekler, sindirime yardımcı olur ve hatta A ve C vitamini içeriğiyle gözlerinize fayda sağlar. Sırada meyveler var. Portakal, çilek, elma, muz ve yaban mersini vitaminler ve antioksidanlarla dolu. Bağışıklık sisteminizi güçlendirir, kalp sağlığını destekler, beyin fonksiyonlarını geliştirir ve size enerji verir. Özellikle yaban mersini beyin sağlığı için harika. Şimdi sağlıklı yağlara geçelim. Avokado, zeytinyağı, ceviz, badem ve somon iyi yağlar açısından zengin. Bu yiyecekler kalp sağlığını destekler, beyin fonksiyonlarını iyileştirir, cildi korur ve iltihabı azaltır. Tam tahıllar, daha uzun süre tok kalmak için en iyi dostlarınız. Yulaf, esmer pirinç, kinoa ve tam buğday lif ve B vitaminleriyle dolu. Kan şekerini düzenlemeye, tok hissetmenize ve sindirim sağlığını desteklemeye yardımcı olurlar. Tavuk, balık, yumurta, mercimek ve nohut gibi protein kaynakları vücudunuz için gerekli. Kas gelişimine yardımcı olur. Hücre onarımını hızlandırır ve bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Son olarak kefir, yoğurt, turşu ve kombuça gibi fermente yiyecekler bağırsak sağlığı için önemli. Sindirimi düzenler, bağışıklığı artırır ve bağırsaklarınızdaki zararlı bakterileri azaltır. Dengeli bir beslenme için protein, karbonhidrat ve yağ alımınızı ayarlayın. İşlenmiş gıdalardan ve rafine şekerden kaçının. Günde en az 2-3 litre su için, dikkatli bir şekilde yemek yiyin ve organik ve doğal yiyecekler seçin. Unutmayın, sağlıklı beslenme sadece bir diyet değil, sürdürülebilir bir yaşam tarzıdır. Küçük değişiklikler büyük faydalara yol açabilir. Bu yüzden bu besleyici yiyecekleri günlük rutininize dahil etmeye başlayın. Sağlıklı kalın ve vücudunuza iyi bakın.